Pırıl.
Neredeyse burası kapanır. Nasıl gideceksin evine?
Boş vereme evime.
Desene iş başa düştü.
İçmişim başım dönüyor, dönüyor.
O dediğin şarkıdır, döner, döner, durur.
Güzel şarkı ama be.
Ha, sen şöyle otur bakayım şurada uslu çocuklar gibi.
<laughs>
Ha, otur. Ha, oldu.
Dünya dönüyor, dönüyor. Yalnızlık be, bombokum be.
Sana bir nane limon kaynatayım, bir şeyin kalmaz. Mutfak nerede?
Şuralarda bir yerde.
Ha, dur bakayım. Oh, mutfak değil, çöplük. Hey, neredesin?
Buradayım, burada.
İyice misin biraz?
İç güveysinden hallice ama şöyle bir açıldı mı?
Ne açılması, şalgam gibi bakıyorsun hala.
Hı?
İçkiyle orospunun şakası olmaz derler.
Ömrümde içmemiştim bu kadar.
Hele kahrederek içince katır tepmişe döner insan.
Boş ver. Çivi çiviyi sökermiş, dur şimdi. <laughs>
Ne yapıyorsun?
Karışma. Karışma, içeceğim, al bakalım.
Ama...
Karışma dedim.
Kızma, bir şey demedim.
Dersin, başlarsın şimdi. Kadın değil misin? Oh be, kavga yok. Vır vır yok, her şeye limon gibi ekşime yok. Ulan bu kadın milletinin!
Hop hop, yanlış düğmeye bastın, ben de kadınım.
Ama sirke değil, balsın. Gülmesini, güldürmesini biliyorsun.
Güzelmiş karın.
Hı. Güzelliği basın işte.
Ama aşıksın hala.
Gitti gitti. Kim, ben mi?
Sen, hem de eşekler gibi.
Nesine, nesine be? Yatakta karılık bile yapmaz. Ay çocuğum olacak, ay yorgunum, ay uyuyacağım. Buz kalıbıyla yat daha iyi. Üstelik her gün para diye hırlar.
Anlaşıldı, bu iş bitmiş artık, yürümez. Boşanırsın, olur biter.
Aman bitsin ve kurtulayım ya.
Hadi. <laughs>
<laughs> Düşün, Ankara'dan patron geliyor. Bizleri evimizde teftiş edecek. Kimin aile düzenini beğenirse o müdür olacak. Zam, araba, prim, force.
Aa, evi bu halde görürse.
Değil müdürlük, kendime yeni iş aramam lazım. Şöyle bir el atalım dedik, pır annesinin evine uçtu.
Senin gibi kocayı kolay bırakmaz, yarın sabah düşer.
Düşmez. Gidip yalvarmamı bekliyor ama gitmeyeceğim. Yalvarmayacağım, yalvarmayacağım.
Yalvarırsın.
Yalvarmam.
Yalvarırsın.
Yalvarmam.
Yalvarırsın.
Yalvarmam.
Şşt, kapı çalınıyor. Kapı çalınıyor diyorum, duymuyor musun?
Hangi Allah'ın belası sabah sabah?
Olmasın.
Karım mı? Ama ölse gelmez buraya ben gidip yalvarmadan.
Ne olur ne olmaz, karınsa sakın buraya sokma, idare et.
Aha. Tamam. Allah. Anladık.